İşlemler. Değerli konuğumuz Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan bizimle birlikte. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Umarım sesim net geliyordur.
Gayet net geliyor.
Bazen internet iletişim sorunu yaşanıyor.
Evet, gayet net geliyor hocam. Çok teşekkür ederiz. Tabii yani aslında beklenti, yarına dair beklentiyi soracağım. Bir önceki toplantıda eğer indirim olmasaydı mevcut durum, küresel piyasalardaki durumla birlikte çok da fazla indirim yapılması beklenmiyordu. Piyasaların beklentisi bu yönde değildi. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'a defaatle bir biçimde faiz sebep, enflasyon sonuçtur, inmesi lazım bu faizlerin şeklindeki değerlendirmeleri sonrasında işte muhalefetin de bunu bir müdahale olarak değerlendirip siyasi müdahaleyle indirim yaptı. Bunun da devamı gelecektir. Çünkü geçtiğimiz hafta içinde Merkez Bankası yönetiminde tekrar değişiklik oldu iddiası var. Bunu son dile getiren isim İYİ Parti lideri Akşener oldu. Yarına ne bekliyorsunuz bunu soracağım. Ama önce şu anda dolardaki durumu nasıl değerlendirdiğinizi merak ediyorum. Ve tabii muhalefetin o sorusunu ben de size yönelteyim. 125 milyar dolar civarında bir rezerv varsa an itibarıyla bu oynaklığı gidermek için dolar satarak bir müdahale gerekmiyor muydu? Ve tabii eğer bu yapılmıyorsa bu rezerv eksiğinden mi kaynaklanıyordur?
Evet, bir kere Merkez Bankası'ndaki görev değişikliklerinin ardından dış dünyanın da etkileriyle birlikte ve üzerine bunun etkisinin faizde indirimin devam edeceği yaklaşımıyla TL hızlı bir değer kaybetme sürecine doğru gitti ve 9.30'u bile aştı. Ve bugün az önce dediğiniz herhalde o 9.25'leri şu an görüyor. Yani bir gevşeme, evet, bir gevşeme oldu.
Evet, an itibariyle 9.25'te hocam.
Birincisinin yani 9.30'un üstüne gitmesinin gerekçesini ifade etmiş olduk. Siz de aslında sorunuzda bir anlamda ipucu verdiniz. Düşmede de ise bu sefer özellikle muhalefet tarafının baskısı, dış dünyanın ve piyasacıların genel beklentilerinin bir anlamda baskısı diyeyim yine etkisiyle galiba biraz da belki içsel duyumlar da olabilir. Ya beklenildiği kadar sert bir artık faiz indirimi olmayacak ama bir şey olacak. Eğer bu anlamda bir fiyatlamada yukarı yön yerine artık dolarda hafif aşağı yön teyit edilir oldu diye düşünüyorum.
Yani
Yani şu andaki bu dengelenmede hocam yarına dönük aslında bu indirim sürecek gibi algılanmıştı. Geçtiğimiz haftaki Merkez Bankası yönetimindeki değişiklikler. Ama diyorsunuz ki duyum olabilir, şartlar ortada, indirim yapılırsa çok daha sert bir dalgalanma olacağı için yani bir indirim, ikinci bir indirim beklentisinin kalktığını mı satın alıyor piyasalar?
evet.
O yüzden
Yok, şöyle indirim örneğin 100 baz puan gibi bekleniyordu ise 50'ye inmiş olabilir.
evet.
50 baz puana ya da yapmış olmak için 25 baz puan da olabilir mi? Veya gerçekten pas geçebilir mi? Yani ben şimdi 100 yerine 50-25 değişmeze doğru evrildiği kanaatine döndüm. Bunu tabii yarına kadar bu dolarda gevşeme daha hızlı ise o zaman şunu sorgulayacağım. Ya nasıl oluyor da birileri önden bu fiyatlamayı yapabiliyor, bunu anlayabiliyor? Yani bazı piyasa katılımcılarının zekası olamaz bu diyorum. O yüzden eğer piyasada şu anda izleyicilerimiz de 9.15'e 10'a doğru gevşeme görüyor ise yarın açıklama saatine kadar bilsinler ki o zaman faizde belki de bir indirim olmaya da bilir. Ama bu seviyelerde 9.15-9.30 arasında kalıyor ise tahminim 50 baz puan civarında bir fiyatlama yapılmış gibi olacak.
Ama
Yani bir hafta önceye göre zaten 8.80'lerden 9.25 civarı, 9.20 civarı demek bir indirimi fiyatladın demek.
tırmandı.
Çünkü ayrıca Sayın Nur Hanım, Euro dolar paritesi 1.16'nın altında iken 1.16'nın üstünde seyrediyor.
Evet.
Yani biz hem dolara karşı hem euroya karşı aslında değer kaybettik. Yani dünyadan da negatif ayrıştık. Bu tamamen demek ki Türkiye kaynaklı bir fiyatlamaydı. TL'deki değer kaybı. O yüzden de büyük ihtimalle faiz indirimi fiyatlandı bankacılık tarafından özellikle. Ve aynı zamanda da dikkat edin, dolar yükselmesine rağmen muazzam bir mevduat hesabı olan, döviz tevdiat hesabı olan yatırımcılar dolarlarını satmıyor. Dolar çıktıkça daha da koruma pozisyonunda, yani hatta alalım durumuna dönüyoruz. Bu Türkiye için de çok hayırlı değil.
Hiç değil. Tabii.
Ben bir önceki bir yayında da şöyle bir şey değerlendirmiştim. Beni rahatsız edecek olan, daha doğrusu Türkiye için, Türkiye'nin ihracatçı anlayışını rahatsız edecek olan doların anormal bir yukarı doğru gitmesi, ardından aşağıya ciddi bir şekilde düşmesi rahatsız edicidir diyorum. Yani ben dolar düşmesin diyecek de değilim. Türkiye gerçekten üretim yapar, para politikasının parasal miktarın üzerinde bir üretimi başarır. O zaman sizin paranızın değeri gerçekten artabilir.
O zaman siz dünyaya karşı kur savaşlarında daha etkili bir silah kazanırsınız. Üreteceksiniz, ihracı kendi gücünüze dayalı olarak yapacaksınız. Ondan sonra paranızın değeri artacak. Ama borcu alıp alıp da rezervde tuttuğunuzda da çok başarılı olamıyorsunuz.
Tabii.
Rezervi çıkarın 120 milyar dolara, 130'a, ama dolar yukarı doğru gidince hadi buradan satalım, biraz gevşetelim. Bu mu ekonomi? O zaman rezerv tutma konusunda bizimle dış dünya oynar.
Evet.
İkide bir bizim rezerv çıktı mı birileri onu ele geçirmek için oyun yapar. O nedenle rezervi bu amaçla kullanmak çok sıkıntılı olabilir. Biliyorsunuz zaten swap pozisyonlar vesaire dikkate alındığında da net rezerv diye bakıldığında bir negatif rakam ifade edilebiliyor ki bu Merkez Bankası
Eksi 43 milyar dolar muhalefetin işaret ettiği, yani nihayetinde rezerv dediğiniz şey dört ana unsurdan işte altınlar, banka karşılıkları, swaplar değil mi?
bu
Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman rezerv, total rezerv.
tabii. Tabii.
Sayın Başkan'ın işaret ettiği ya işte haksızlık yapılıyor. Bütün bunlara baktığımız zaman 125 milyar dolar diyordu ama dün CHP lideri, bugün İYİ Parti lideri diyor ki sen bunu eğer böyle bütünlüklü olarak söylersen o zaman sana deriz ki biz neden satıp müdahale etmiyorsun? Satamıyorsun çünkü zaten eksidesin. Yani net rezervin düşük. Bu doğru mu Sayın Hocam?
Şöyle, brüt rezerviniz olmakla birlikte çok ciddi bir şekilde de borç tarafınız var. Borç tarafı ifade edildiği gibi 40 milyar doların üzerindeki bir negatifliği dikkate aldığınızda 160 milyar dolar üzeri gibidir. Ha bugün, yarın, yarından sonra biz hemen o borcumuzu ödemeyeceğiz. Yani Merkez Bankası yaklaşımıyla bakarsanız biz elimizdeki brüt rezervi kullanabilme yeteneğine sahibiz bugün için. Ama çok feda etme durumunda da borçların ödenme yeteneğinde sıkıntı, itibar açısından sıkıntı. Zaten o eksilikleri siz dikkate almak yerine daha çok benim brüt rezervim deseniz bile CDS'iniz muazzam bir şekilde yükseliyor. Ülke risk priminin yüksekliğinin yapanlar, değerleyenler görmüyor mu brüt rezerv nedir, net nedir?
Risk primi.
Demek ki sonuçta neyi değerliyorlar? Senin evet 120 küsur milyar dolar bir rezervin brütte var gibi ama ben seni riskli görüyorum diyor. O zaman onu da bir dinlemek gerekiyor. Neden riskli görüyor? İşte bu anlamda
O da faiz yükü demek yani nihayetinde. O da iğneden ipliğe değil mi? Yani yine vergilerle karşılanabilecek bir büyüyen bir devasa bir yükten bahsediyoruz.
dönüp dolaşıp gelir konu dediğiniz gibi kamu maliyesine, halkın sırtına doğru dönebilir. Şu anda inanın elektriktir, doğalgazdır her yerde yüksek bir fiyat hareketi seyrediyor.
Tabii.
O yüzden biraz Merkez Bankası politikalarındaki bağımsızlığın faydalı olduğunu değerlendiriyoruz. Biz ayrıca Amerika Merkez Bankası gibi Amacımız sadece fiyat istikrarı anlamında kalıyor. Amerika'da ise biliyorsunuz istihdam direkt gözetiliyor, ekonomik büyüme gözetiliyor, enflasyon bir taraftan zaten gözetiliyor. Şu anda da istihdam odaklılar mesela. Tam istihdama gidesiye kadar diyorlar. Yani enflasyon ikinci plana düşürebiliyorlar. Bizde ise tam o taraf olamıyor çünkü biraz mevzuatımız da galiba eli kolu bağlıyor. Devletin başında olan ya da yönetimi yapanlar da başta Mali Hazine Bakanlığı da olmak üzere biraz daha ekonomik büyüme tarafında devrede oldukları için Merkez Bankası o kadar da başıboş kalamıyor. Sadece fiyat istikrarı diyerek hareket edemiyor gibi bir durum yaşanıyor.
Peki Sayın Hocam, şu andaki bu yani dolara müdahale etmeme hali doğru mudur? Bu neden kaynaklanıyor? Az önceki sorunun devamı olarak yinelemiş olayım. Yani rezerv olmadığı için bir müdahale yapılamıyor mu?
Yok, istese satış yapabilir ama Merkez Bankası'nın rezervlerini çok oynamamak gerekiyor. Burada bir istikrarı sağlamak gerekiyor. Esasında şu faizler bu tartışma konusu olmadan önce Merkez Bankası çok eleştirilmişti. Özellikle 128 milyar olayı sonrasında ve net rezerv ilk defa işte negatif diye dillendirilen bir olay nedeniyle bir baktık ki brüt rezervler 90 milyara doğru gerilemiş.
Evet.
Öyle olunca tabii ki diğer tarafta Sayın Cumhurbaşkanı'nın hep brüt rezervlere önem veriyordu. Hep yüksek seyrediyor idi. Yani bırakın net tarafı konuşmayı, brütte biz zaten devlet ne diyor? İşte 120'ye ulaştık, daha üstünü sağlamalıyız derken esas orada da 90'a doğru gerilemişsin. Bu anlamda da siyasi bir görüş oluştu diye düşünüyorum ve rezervi yukarıda tutma politikası var. Oradan ödün verilemeyeceğine göre diye zannediyorum şu anda. Faizde çok indirim gelme olasılığı yok gibi hissediyorum.
Yok.
Yani ya da beklendiği kadar yüksek olacağını zannetmiyorum. Siz de haklısınız yani rezerv nedeniyle.
25-50 baz puanlık. Evet, rezervleri 25-50 baz puanlık bir indirim öngörüyorsunuz.
Azami.
Evet, nihayetinde de hiç indirim olmaması daha doğru mu? Sayın Hocam, son olarak bunu.
Ya şu atmosferde bazı ülkelerin merkez bankalarının yaptığı hareketlere dikkate aldığımda aynı tutulabilir.
Evet.
Ve genel bir strateji varsa devlette biz onlar adına yorum yapmakta biraz eksik bilgili kalabiliriz. Ama 25 baz puanla da yetinilse belki makul olabilir diye zannediyorum.
Peki son soru, dolardaki bu artış sürecek mi buna rağmen, yoksa bu civarlarda tutunur mu?
Yani bu kararı aldıklarında bir karar alınırken beraber oluşacak olan sonraki eylemlere bağlı.
Yarınki karara bağlı. Peki.
Ben olsaydım koridor olayını düşünmeye başlardım böyle dönemlerde. Geçmişte uygulanan koridor uygulamasını tekrar değerlendirirdim. Hiç değilse piyasa karar verirdi bir ölçüde faizlerin ne olacağına.
Koridoru daraltma noktasında.
Koridor uygulardım, evet.
Evet. Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan. Sayın Hocam çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim yayın.
Şimdi kısa bir ara verelim. Hemen sonrasında hava durumu ve tabii ki havanın bütün detayları için Haber Global Meteoroloji Editörü Bünyamin Sürmeli sizinle birlikte olacak. Ardından devam edeceğiz.